Selam. Bugün rutinimi bozdum biraz. Rutinleri seviyorum. Gün içerisinde belli bir planımızın olması bence verimlilik açısından çok önemli ama arada bir rutinini kasıtlı bir şekilde bozmak bence rutine daha bağlı kalmayı sağlıyor. En azından bende böyle oluyor. Normalde kahvaltıdan sonra direkt kahve yapıp bir şeyler çalışmaya başlardım. Bugünse ilk iş adını unuttum. Ben ne yapıyorum? <laughs> Podcast çekmekte. Okey. Dün biraz metin falan hazırladım. Kafamda bir şeyler. Bugün bodoslama atlıyoruz. Kaostan bahsetmek istiyorum. Çünkü biraz hayatımda her şeyin üst üste geldiği bir dönemdeyim. Ve genelde podcastlarım da hep benim hayatımdan kesitler gibi oluyor. Böyle hiç hayatınızda şöyle dönemler oluyor mu sizin de? Her şeyin üst üste geldiği, sanki evren bize karşıymış gibi hissettiğimiz zamanlar. Planlarımızın bozulduğu, maddi açıdan kötüye gittiğimiz, ilişkilerimizin gerilediği, hatta sağlığınızın bile zorlandığı. Ve ben bunu demek hiç hoşuma gitmez ama niye hepsi üst üste geliyor diye düşünüyor musunuz? Hoş bir cümle değil. Peki ya size bunun sadece tesadüf olmadığını, hani hepsinin aslında üst üste gelmediğini, aslında evrenin işleyişinde karşılığı olduğunu söylesem? Böyle bize kaotik hissettiren anlar aslında sadece yıkım değil de belki de dönüşümün tam kendisidir. Yani bir kabz hali gibi aslında. Çıkacak şeyler cevher gibi. Neyse. Şimdi edebiyat yapmayalım. <laughs> Fiziğe girelim. Bir ısınalım hafif. Fizikte kaos teorisi küçük değişimlerin büyük, hatta devasa sonuçlara yol açabileceğini söylüyor. Buna kelebek etkisi efekti deniliyor hatta. Bununla ilgili bölüm sonunda size birkaç film önereceğim. Aklıma bir anda bir sürü film geldi. Onu açıklamalara yazarım büyük ihtimalle. Neyse, bu kaos teorisinde önemli bir detay var. Ve hep karıştırılan bir şey bence. Kaos rastgele bir şey değildir. Asla. Asla rastgelelik yoktur. Bu bayağı karıştırılan bir şey. Sanırım kelime manası yüzünden hani kaos deyince böyle karmaşık, saçma sapan, rastgele, tesadüf falan böyle şeyler insanın aklına geliyor ama yok. Kaos asla rastgele bir şey değildir. Görünürde düzensiz gibi duran süreçlerin içinde aslında karmaşık ama derin bir düzen vardır. Bunu söyler. Kaotik hareket budur yani fizikte.
Neymiş? Görünürde düzensiz gibi duran ama aslında kendi içinde düzeni olan şeye biz kaotik diyoruz. Kaotik hareket diyoruz vesaire. Kaos teorisi de buradan geliyor zaten. Bu hayatımızdaki kaotik dönemlerle bence birebir benzer. Küçük bir olay, bir söz, bir fırsat, bir kayıp. Bunların böyle hepsi domino taşları gibi tüm düzenimizi etkileyebiliyor bazen. Ve bize bunlar yıkım gibi geliyor. Çok kötü hissettiriyor. Niye her şey üst üste geliyor? Yavaş yavaş gelsin <laughs> falan diyoruz. Ama bunlar bence hani dediğim gibi sadece yıkım değil. Bazen yepyeni bir düzenin başlangıcı aslında. Sadece biz o an <clears throat> o doğacak düzenin farkında değiliz. Çünkü kaotik ya hani, karmaşık ya. Bu yüzden sadece o an farkında değiliz. Ama yine düzen var. Yine her şey mükemmel. Yine her şey tam olması gerektiği gibi. Kuantum perspektifi olarak da geçen podcast'te de bahsettim zaten. Süperpozisyondan bayağı bahsettim hatta. Neyse, kuantum perspektifinde süperpozisyon diye bir kavram var. Bir parçacık gözlem yapılana kadar aynı anda birçok durumda bulunabiliyor. Tekrar atmış olayım. Bilemeyiz çünkü nerede olduğunu yani gözlem yapılana kadar. Hayatın kaotik dönemleri de bence aslında bayağı buna benziyor. Çünkü biz henüz gözlemlemeden hangi yöne evrileceğimiz belli değil. Yani aslında pek çok olasılığı taşıyor kaos içinde. Nasıl gözlemleyebiliriz? Gözlemleyemeyiz. Yani hayatı bir sayı doğrusu olarak ele alırsak, şimdi duvarımın köşesinde X, Y, Z olarak koskocaman bir sayı doğrusu var. Ona bakıyorum da yani hayatı bir sayı doğrusu olarak ele alırsak hayatı gözlemlememiz pek imkanlı değil açıkçası. Gelecekle ilgili mükemmel bir belirsizlik var ve gözlemlenemediği için zaten belirsizlik biraz bize böyle korkutucu ya da endişe verici ya da gelecek kaygısı vesaire gibi problemleri ortaya çıkartıyor. Tek yapabileceğimiz geçmişi gözlemleyip ders alabilmek. Ya da geçmişi gözlemleyip kendimizi tanımak, deneyimlemek. Ama sayı doğrusuna bakınca artı x'e gidemiyoruz yani. Hani ay çok derine indim. Hem zaman lineer değil, o yüzden artı x'e <laughs> gidemiyoruz. Hem de geleceği bilmediğimizden. Neyse, bu konuyu ben bir kapatayım. Bura derin yani. Dediğim gibi hani kaos aslında aynı anda pek çok olasılığı içinde taşıyor. İnsanlar evrimsel olarak bence bu sebepten ötürü belirsizlikten korkuyorlar. Çünkü belirsizlik aslında iyi ve kötü olarak bizim nitelendirdiğimiz her şeyi içinde barındırıyor. Ta ki biz onu yaşayana kadar. Yani elektron gözlemci mantığı tamamen. Ama şunu hep unutuyoruz. Bana bunun farkındalığı biraz geç geldi. Belirsizlik sonunda kötü şeyler yaşanabileceği kadar inanılmaz güzel şeyler de yaşanabilir. Bizse belirsizlik bize korkutucu geldiği için hep kötüye odaklanıyoruz. Kötü ihtimaller aklımıza geliyor ve bu yüzden belirsizlik daha da korkutucu bir hal alıyor. Yani bu döngü aslında.
Belirsizliği etiketlemek yerine onu tamamen böyle elektron gözlemci mantığından hani onu daha gözlemlenmemiş bir gri alan olduğunu anlarsak belirsizliğin, bence hayata karşı bakış açımız aşırı değişir. Çünkü belirsizlik hayatın her anında var. Yani belirsizliğin olmadığı bir zaman yok sanırım. Bir yere bir başvuru yapıyoruz. Yine evet ya da hayır cevabı var. Hani her zaman aslında belli bir süre hayatta belirsizlik var. Belki biz kısa süreli belirsizliklere daha toleranslıyız da uzun süreli belirsizlikler belki bizi çıldırtıyor. Gelecek kaygısı yapıyor ya da böyle daha da endişelendiriyor, korkutucu geliyor vesaire. Ama hani aslında belirsizliğin iyi kadar kötü, hani pardon, kötü kadar iyi ihtimali de olduğunu bilmek gerek. Bir de belirsizliğin gri bir alan olduğunu hatırlatmak gerek kendimize. Yani tekrarlıyorum yani. Yani mesela belki de şu an bizim hayatımız da bir süperpozisyon halinde. Yani çünkü hem yıkım ihtimali var hem de yeniden doğma ihtimali. Hangisinin olacağı da yani gözlemci olarak biraz da bizim seçimlerimizle bence şekillenebilir. Eğer bu duruma böyle nörolojik perspektiften bakacak olursak mesela beyin kaos dönemlerinde daha farklı çalışıyor. Stres artıyor zaten. Stresle birlikte amigdala alarm moduna geçiyor. Duygusal tepkiler artıyor. Bu yüzden bu dönemlerde mesela biraz daha hassas oluyoruz ama aynı zamanda prefrontal korteks ve beynin diğer bölgeler arasında yeni bağlantılar oluşuyor ve bu inanılmaz değerli bir şey. Buna da nöral plastisite deniliyordu sanırım. Beynin yeniden şekillenme, yeni yollar oluşturma yeteneği, beynin esnekliği cidden inanılmaz derecede önemli bir şey. Kendini geliştiren ve daha iyiye giden bir insan için. Kaos dönemlerinde beynimiz aslında değişime en açık halde. Sadece biz biraz anxious olduğumuz için, endişeli olduğumuz için bunu tam olarak fark edemiyoruz. Ya da en azından fark etmek değil de bunu tam olarak kullanamıyoruz desem daha doğru olur. Çünkü mesela eski yollar çöküyor. İşte bu yüzden diyoruz niye her şey üst üste geliyor falan diye. Ama yeni yolların inşa edilme şansı ortaya çıkıyor. Bu da inanılmaz geliştirir insanı yani. Bir kapının kapanıp diğer milyon tane kapının açılması gibi. Always hayat böyledir yani. Denge halinde. Mesela bir yıldızın süpernova patlaması bize göre o yıldızın sonu falan oluyor. Yıldız ölmesi deniliyor ya. Ama aslında o yeni bir elementlerin doğumu yani. Evren, altın ve gümüş gibi elementleri hani bu patlamalar sayesinde oluşturuyor. Belki de hayatımızdaki bu kaos anları bizim süpernovalarımız. Ya da biz en azından o anları kesinlikle böyle görmeliyiz. Evet, parçalanırız, kırılırız, zor gelir ama o parçaların içinde yeni bir biz oluşur ve daha da güçlü birisi.
Psikolojide buna şey deniliyor. Post travmatik gelişimdi sanırım. Evet. Travma sonrası. Aynen. Travma sonrası daha güçlü, daha bilinçli, daha empatik bir versiyonuna dönüşmek. Yani aslında senin bir üst versiyonuna geçmek. Mükemmel bir şey bu. Hani cevher baskı altında cevhere dönüşür diye bir laf var. Bu çok hoş bir cümle. Yani aslında şu anda yaşadığımız karmaşa gelecekteki bizim doğum sancımız olabilir. Daha iyi bir halimizin. Çünkü mesela atıyorum insan belki 5 sene çalışıyor belli bir duygusal olgunluğa gelebilmek için ama hayatında bir zor an oluyor ve içsel olarak o 5 senelik olgunluğu bir ayda yapabiliyor. Bu o dönem ne kadar zor geçse de aslında o bir ay onun için ne kadar zor geçse de bu inanılmaz bir gelişimdir yani. Öyle. Bu yüzden hani tekrar etmek istiyorum maalesef. Bu hayatın bize zor olan anlarını unutmayalım. Onlar bizim süpernovalarımız yani. Zaten always süperpozisyon halindeyiz de hani o aşırı zor gelen anlar, hani hep üst üste geliyor ya bu ne dediğimiz anlar süpernovalarımız. Unutmamak gerek. Hayatın şu an kaotikse belki de bu evrenin seni bir üst sürüme güncelleme biçimidir. Mükemmel bir şeydir bu zaten. O yüzden bir dahaki sefere her şey böyle üst üste geldiğinde korkmak yerine merak et. Merak et. Çünkü kuantumda, kaosta, beyninde, hayatta, ruhunda aslında düzen hep bir yerlerde, derinlerde seni bekliyor. Onu fark etmek gerek. Evet, şu an aşırı her şey yıkılıyor gibi hissettiriyor belki. Ama düzen var sonunda. Şu anda da var da hani biz fark edemiyoruz. Niye? Kaotik hareket çünkü. Öyle. Bu kadar yeter herhalde ya. Neyse, hatırlatayım. Açıklamada 5 tane film bırakacağım. Kelebek etkisi, kaos, kuantum falan. 4-5 tane gelmişti aklıma çünkü. Onları bir not alayım hemen. Neyse, kendinize güzel bakın. Süpernova halinde olduğumuzu unutmayalım. Bunlar bizim süpernova anlarımız. Öyle. Hadi. Goodbye.